Beş vakit namazımızı kılan insanlarız. E şimdi bakıyorum camiye gidiyorsun. Ya caminin aldığı, hocanın aldığı maaş haram haram. Tarihi anlatmıyorsun, Kur'an'ı anlatmıyorsun, peygamberleri anlatmıyorsun, geçmişleri anlatmıyorsun. Sen siyaset yapıyorsun, soytarı. Aa, öyle öyle bir dünya yok yani. Daha petrol çıkmadan borusu bize girdi. Daha petrol çıkmadan borusu bize girdi. İşte toplum cahil bir toplum. Cahile asla asla gerçeği anlatamazsın. Çünkü cahilin bu dünyada okuduğu tek kitap vardır. E ben şimdi açım, Allah'ım sana şükürler olsun, ben açım şimdi, doydum benim karnım. Soruyorum şimdi. Allah her şeyi bize vermiş. Biz suçu Allah'ta arıyoruz değil mi? Allah ne diyor? Kulum diyor, ben de aramayın diyor. Siz de geri zekalısınız diyor. Başınızdakini seçememişsiniz ki diyor. Benim suçum ne diyor?
Ortalığı mahvetti. Bu AK Parti var ya, Cenab-ı Allah bir daha götürsün getirmesin ama verenlerin de eli kırılsın.
Kimsenin kafasına bir şey dayayıp da bana oy verin demiyor. Sandığı koyuyor önümüze. Kim istiyorsa gidip oyunu kullanıyor. Boş ver abi ya, adamın hiçbir kabahati yok. Yemin ediyorum Cumhurbaşkanı baş tacıdır ya. Hiçbir kabahati yok. Kabahat kim? Kim oraya oy kullanıyorsa kabahat onda. Mustafa Kemal Atatürk kalksa, gelse, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçse mümkün değil abi, vermez kimse. Çünkü yüzde seksen muhafazakar bir kesim var bu memlekette. Mümkün değil abi yani.
He, siyaset yapıyorsunuz.
Seçim anketi aslında.
Ali Yerlikaya şu anda başarılı bir İçişleri Bakanı. Beğeniyorum. Yani Süleyman Soylu'ya on çeker yani. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı demesin. Bu memleket böyle insanlar yönetti. Ama Ali Yerlikaya'yı yerden göğe kadar tebrik ediyorum. Anamın ak sütü gibi. Adam gidiyor. Öbürüne bakıyorsun. Nerede yolsuzluk var? Nerede fuhuş var? Nerede uyuşturucu var? Hepsinde boy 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 şeyleri var, isimleri var. Ya insan utanır diye. Bunlar utanma da yok ki. Utanma kalmamış, kalmamış. Bizim ülkemizde eğer namuslu siyaset yapmak istiyorsak ilk önce ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Siyasi ahlak yasasını getirmemiz lazım. Bizim başımızdaki ahlaksız. Toplumdan ne bekliyorsun? Toplum da ahlaksız. Hani affedersin bir laf vardır. Hoca osurursa cemaat sıçar yani. Bu düzen bu. Sistemin değişmesi lazım canım kardeşim benim. Sistemin değişmesi lazım.
Peki abi biz ekonomiyi düzelteceğiz, her şey yoluna girecek diyorlar. Nasıl değerlendiriyorsun?
Olmaz, olmaz. Neden olmaz biliyor musun? Sen toplum olarak tüketici olursan asla olmaz. Ya sen e, düşünsene Anadolu'da, Güneydoğu'da, İç Anadolu'da tüm insanlar hepsi büyük şehirlere göç etmiş gelmiş. Neden hepsinin tarlalarında da asla? Ha neden yani? Sen şimdi çiftçiye on lira veriyorsun, ekme diye veriyorsun ha. Teşvik dediği aslında ekmeme teşviki. Sen besle bakalım ya. Koy altına kuzusunu, ineğini. Bak bakalım. Ya biz daha Kurtuluş Savaşı'ndan çıkan bir millet değil miyiz ya? Biz ne hale öyle geldik ya? Biz İslamiyet'i sonradan mı gördük? Ben anamdan doğdum ben beri Müslümanım. Beş vakit namazımızı kılan insanlarız. E şimdi bakıyorum camiye gidiyorsun. Ya caminin aldığı, hocanın aldığı maaş haram haram. Neden biliyor musunuz? Sen camide tarihi anlatmıyorsun, Kur'an'ı anlatmıyorsun, peygamberleri anlatmıyorsun, geçmişleri anlatmıyorsun. Sen siyaset yapıyorsun, soytarı. Siyaset yapıyorsun. Hep cuma olduğu zaman ne diyorlar? Ey cemaat, Allah rızası için çıkarken kutuya yardım diyorlar değil mi? Hiç hayatında bir tane şöyle bir hocadan şöyle bir kelime duydunuz mu? Ey cemaat kusura bakmayın. İçinizde ihtiyaçlı olan insanlar varsa bütün cemaat dağıldıktan sonra lütfen bekler misiniz dediğini duydunuz mu?
Peki topladıkları paraların nereye harcadığını biliyor musunuz? Denizli'de mi yanılmıyorsam, Kütahya'da mı, yani yanılmasın yani. Bir tane imamın birisi gidiyor, ilçe müftülüğüne söylüyor, diyor ki cemaat diyor ki toplanın diyor, yardımın diyor, nereye gittiğini diyor, öğrenmek istiyor kardeşim diyor. Bak beni diyor baskı yapıyorlar diyor. Adamı görevden aldılar işte. Böyle böyle bir ülkede yaşıyoruz ya. Böyle bir ülkede yaşıyoruz değil mi?
Maliye Bakanı da diyor ki Gabar'dan çıkan petrol iki bin yirmi dörtte piyasaya yansıyacak diyor.
Aa, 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 öyle öyle bir dünya yok yani. Daha e, petrol çıkmadan borusu bize girdi. Daha petrol çıkmadan borusu bize girdi. Şimdi doğalgaz bulduk Akdeniz'de değil mi? Sen o doğalgaz sistemini kurmak o kadar basit mi sanıyorsun? <laughs> Ya senin kuracağın sistem, sistem o doğalgazın maliyetini karşılamıyor. İşte toplum cahil bir toplum. Dünyada en kolay şey nedir biliyor musun? Cahil toplumu yönetebilirsin. Ama dünyada en zor olan şey nedir biliyor musun? Cahile asla asla gerçeği anlatamazsın. Çünkü cahilin bu dünyada okuduğu tek kitap vardır. Bilir misin nedir? İhanet. Çevirir çevirir aynı sayfayı okur. Çevirir çevirir aynı sayfayı okur. Çünkü bir şey bilmiyor ki. Adam yok, hani sosyalleşmemiş, görmemiş, geçirmemiş yani. Bir eşini, çoluğunu, çocuğunu ne sinemaya götürmüş, ne kültüre götürmüş, ne derneklere götürmüş, ne fuarlara götürmüş, restoranta götürmüş. Ya bu restoranda bir yemek yemek lüks mü oluyor ya? Ya insanlar, toplumlar sosyalleşmese zaten kendini geliştiremez. Bilgili olamaz yani. Sen şimdi ekmek arası makarnayı, bulgur ye, Allah'a şükür. İyi tamam şükür. Tamam Allah'a şükür. Rabbim sana şükürler olsun tamam. E ben şimdi açım, Allah'ım sana şükürler olsun. Ben açım şimdi. Doydum benim karnım. Soruyorum şimdi. Allah her şeyi bize ver, vermiş. Biz suçu Allah'ta arıyoruz değil mi? Allah ne diyor? Kulum diyor, ben de aramayın diyor. Siz de geri zekalısınız diyor. Başınızdakini seçememişsiniz ki diyor. Benim suçum ne diyor? Nokta.
Vallahi ekonomi süper.
Düzelteceğiz diyorlar, o yüzden soruyoruz. Düzeltirler mi?
Ya düzeltmesen olacak ki diyor ki üç gün, en fazla üç gün. Bizi affedersin kolumuzla bacağımızla keserler, en fazla üç gün sesimiz çıkar. Öyle bir ülkenin insanlarıyız biz. Mesela örnek verdiğimizde İran gibi bir yerde şeriatla yönetiliyor. Her gün insanlar sallandırılıyor sokaklarda ama kadın hakları olsun, başka haklar olsun sokakta hiç ayrılmıyor bu vatandaş. Diyor ki ya benim hakkımı niye gasp ediyorsun benim elimde? Ama bizim Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi en fazla üç gün sesimiz çıkar ve buna da çok alıştırmışız biz. yirmi bir yıl öyle güzel bir alıştırmışız ki biz bu hükümeti. Baş tacı diyelim ama aslında bir, bir, bir yerde de haklıdır yani. Şimdi hükümet kimsenin kafasına bir şey dayayıp da bana oy verin demiyor. Doğru mu baba? Sandığı koyuyor önümüze. Kim istiyorsa gidip oyunu kullanıyor. Boş ver abi ya, adamın hiçbir kabahati yok. Yemin ediyorum Cumhurbaşkanı baş tacıdır ya. Hiçbir kabahati yok. Kabahat kim? Kim oraya oy kullanıyorsa kabahat onda. E yedi bin beş yüz lirayla geçinmeye çalışıyorum ya, ben kiracıyım. Sesim çıkmıyor. Bak ne güzel işte yürüyorum yolda gidiyorum. Ne güzel. Her şey güllük gülistanlık değil mi? Demek ki bir şey yok.
Ama oy verenler de diyor ki elimiz de kırılsın bir daha oy vermeyiz.
Ya bir şey söyleyeyim baba. Hepsi palavra ya. Hepsi palavra. Bugün sandığı koyalım. Kalıbımı basarım. Bak bugün sandığı koyalım. Kalıbımı basarım. Aynı oylar almazsa ben hiçbir şey bilmem. Öyle bir şey yok abi. Yani şimdi yüzde seksen muhafazakar bir toplum var bu ülkemizde. Yani şimdi Kılıçdaroğlu Ağzıyla kuş da tutsa kendinde para yok abi, yok, adam vermiyor ya. Yani Mustafa Kemal Atatürk kalksa gelse Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçse mümkün değil abi, vermez kimse. Çünkü yüzde seksen muhafazakar bir kesim var bu memlekette. Mümkün değil abi yani ağzınla kuş da tutsan bugün böyledir düzelir yarın der gene vermez. Elim kırılsın, kolum kırılsın, bacağım kırılsın hepsi masal bana göre.
Abi şimdi ben size bir genç olarak ekonomiyi değerlendireyim. Maaşım yok, bir şeyim yok benim. Babamın, amcamın, dedemin verdiği paralarla geçirmeye çalışıyorum zamanımı da. Şimdi daha dün amcamın emekli maaş yatmış. Bana oradan bir kıyak yaptı, yedi yüz lira verdi. Hani pantolon alsam diyorum, tamam mı? Karnımı doyurmaya para kalmıyor. Tişört çekeyim üç yüz elli lirayla ben doymam. Bu metabolizmayla alakalı bir şey değil hani. Doyulmuyor. Ben şimdi sabah dokuzda çıkıyorum abi. Akşam dokuzda eve geliyorum. O on iki saat boyunca insanın karşılayacağı miktardaki para benim cebimde bulunursa eğer benim ailem zor duruma düşer. Hani ben şimdi burada Tayyip Baba ekonomiyi düzeltti diyemem ama şimdi bir Z kuşağı furyası var ya abi. Ben kendimi o kuşaktan kabul etmiyorum açıkçası. Hani onlar biraz daha benim babam asgari ücrete çalışıyor, benim babam beni doyuramıyor falan filan diye birazcık sıkıntılı konuşuyorlar. Hani böyle dile getirerek bir şeylerin olacağını ben düşünmüyorum. Biraz daha böyle alımları azaltmalıyız bence. Yani grev gibi düşünün bunu, tamam mı? Bu dükkan hiçbir şey satmazsa eğer fiyatları düşürecektir. O ona rekabet olarak hani biraz da ekonomi şey olarak ekonomi değil artık hani. Devletin elinden de çıktı bu. Nasıl da serbest piyasaya döndü bu iş. O elliye satıyor, ben altmışa satayım. O altmışa satıyor, ben yetmişe satayım.
Ekonomi almış başına gitmiş. Ben eski çarşamba pazarında börekçiyim. Çok ufak bir börekçiyim yani. Böyle işte üç tane dört tane eleman çalıştırıyoruz. Bana ayda yedi milyar stopaj geliyor. Biz sigortamızı ödemiyoruz. Stopaj olmuş beş bin lira bak. Yani bir sigorta olmuş beş bin lira. Bize de ödemiyor. Bir de stopajını alıyorlar. Nalet olsun. Nalet gitsin böyle böyle bir ülkeye. Nalet ülke çok güzel. Yerimiz çok güzel. dört beş mevsim yaşıyoruz ama böyle bir şey olmaz abi. Ya kiramızı ödemiyoruz. Sigortamızı ödemiyoruz. Stopaj yüklenmişler. beş lira biz sigorta ödüyoruz. Böyle bir şey olmaz. Ekonomi çok güzel. Neresi güzel abi? Söyle neresi güzel? Ülke batmış. Her tarafı satmış. Karşıya geç. Sultanbeyli biliyorsun. Sultan Çiftliği biliyorsun. Sultan Çiftliği Habil. Habil'e geç. E, Fenertepe. Fenertepe'yi bağlamışlar. Atakent mi? Ataşehir mi? Nedir? Hepsini Araplara sat. Hepsi yabancı ülkelere satmışlar. Gerçekten yani böyle bir ülke olmaz. Böyle bir şey olmaz. Nalet gitsin böyle bir şeye. Biz yani ben gece ben börekçiyim. Gece üç buçukta kalkıyorum. Dükkana gidiyorum. Çalışıyorum. Eşimle, çocuğumla çalışıyorum. Evime ekmek götüremiyorum hemşerim. Vallahi götüremem. Billahi götüremiyorum. El ele baş baş. Yani çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ben otuz beş sene, otuz beş sene sigorta ödedim. yedi buçuk lira maaş alıyorum. Böyle bir şey olur mu ya? Yazık günah değil mi kardeşim bana?
yedi buçuk lira maaş alıyorum. Benim içtiğim sigara elli üç lira oldu. Aldığım maaş sigaramı bile karşılamıyor bak. Böyle adaletsizlik olur mu ya?
Abi diyorlar ki yirmi bir yıldır biz çalışanları, emeklileri enflasyona ezdirmedik diyorlar.
Hayır, hayır. Mahvettiler. Ortalığı mahvetti. Bu AK Parti var ya, Cenab-ı Allah bir daha götürsün getirmesin ama verenlerin de eli kırılsın. Bak bu AK Parti gitsin bir daha gelmesin. Verenlerin de eli kırılsın. Böyle bir şey olmaz abi ya. Nedir ya? Ben e, e, normal büyük marketlerde poşet parası alın değil mi? Bizde o yok. Yani biz e, adam geliyor işte üç tane börek alıyor. Abi nereye uzağa mı diyorsun? Karşıya diyorum diyor. Biz ikinci poşete koyuyoruz. Bağlıyoruz, veriyoruz. Bana bir de poşet parasını çıkartmış. Erdoğan geliyor ya, poşeti götürüyor, servis yapıyor ya, o götürüyor. Bak böyle bir şey olur mu abi ya? Ya bizde zaten poşet parası yok. Bak bütün ufak esnaflara elli tane yüz tane kafana göre koymuş. E işte efendim Erdoğan geldi ve sipariş geliyor ya, o götürüyor. Bir de bana onun vergisini çıkartmış. Ya böyle bir şey yok. Biz zaten para alıp da poşet alalım. Aldığımız poşetin kilosu yüz lira olmuş. Bak yüz lira olmuş. Biz zaten zor alıyoruz. Benim zaten aldığım eleman işte e, asgari ücret değil, asgari ücretin üstüne veriyoruz. Adam işte zaten zor götürüyor. Bana bir de poşet parasını çıkartmış. Bir de onun vergisi ben de alıyor. Ya böyle bir şey olmaz abi ya. Yani böyle bir böyle bir şey olmaz. Yani gerçekten zor durumdayız. Yani ben orada on beş sene ben dükkan çalıştırıyorum. Ben bir daire kendime alamadım ya. Alamadım kardeş. Vallahi alamadım. Bak on beş sene dükkan çalışıyorum, alamadım. Niye alamadım? Bir daire olmuş üç buçuk dört milyar. Aldığımızı hep devlete veririz. Cama bir tane yazı yazmışız. Mecbur yazacağım. Adam gelecek burası ne? Ozan Börek. E mecbur bakacak Ozan Börek'tir. Onun vergisini ben de alıyor. Tabela vergisini alıyor. Stopaj alıyor. Bana şimdi değişik değişik bir de şey gelmiş. İşte analiz. Şimdi vergi ne de biliyoruz. Stopaj ne de biliyoruz. Gelir vergisi ne de biliyoruz. Ayrıca bir de vergi yazmış. Analiz, manaliz böyle güzel isim koymuş yoluyor. Allah Allah. Ben bankaya götürdüm diyorum ki abi muhasebeci arıyorum. Diyorum abi böyle böyle bize işte böyle bir şeyler gelmiyor. Diyor bilmiyor. Bankaya götürdüm memura para veriyor. Atıyorum diyor abisi vallahi ben de bilmiyorum. E ben bilmem. Ben de bilmiyorum. Bu nedir? Neye veriyoruz yani? Ya muhasebeye sorun. Memura sorun bilmiyor. Analiz, analiz riskli bilmem ne. Üç tane öyle bir vergi yükledi bize. Geliyor biz götü yatırıyoruz. Ben bir tane yatırmadım. Bana e, şey geldi. Ne diye e, sen söyle. İhtarname geldi. Ta Kartal Maltepe yan yolda o vergi dairesi Pendik'e ait. Oraya götürdüm. Yani e, diyelim işte otuz lirasa üç yüz beş lira bana mal oldu. Dedim götürüm diyor memur diyorum bu ne diyor bilmiyorum. Muhasebe arıyorum bilmiyorum. Memura söylüyorum bilmiyorum. Analiz, analiz riski bilmem ne. Veriyoruz.